Az önce söylediğin şiiri bir daha tekrar söyleyebilir misin acaba? Söyle. <laughs> yok şey yüzün yok inişe dizin. Uzağa yakını pek görmez gözün. Bize tarih oldu her sözün. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır. Çare arar sağa sola bakınır. Az dese çok dese dokunur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur iğne şurup at. Çaresizdir ne yaparsan yap yıpranmış ciğer, yorulmuş kalp ihtiyarlık başa geldiği zaman dizlerin titrer, sonra benim dökülür, zamanlarından sıcak kanın çekilir, sal sakalı ağrır, dişler de dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman ayakların bastığını iç olur, geçtikte koştuğun günler iç olur. Konuşsan suç olur, suçsan suç olur. Allah Allah. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın oluyor, evde çocuklar, Eşin dostun ara sıra gelir, seni yoklar. Torunlarını alır, bastonunu saklar. İhtiyarlık başa geldiği zaman. <laughs> ölüp gitse eşinden, diğeri de gitmek ister peşinden. Çıkaramaz hayalinden düşünden. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ne çabuk geçiyor baharlar, güzler. Zaman akımına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca ölümlü gözler. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil benim